Oldu neler? Tatlım hoş geldin.
Ha? Ya ben genelde yüzük falan görmeyince parmağında hayatında kimse yoktur diye düşünmüştüm.
Yok zaten.
Ha. Olmadı mı peki hiç kimse?
Yani vardı biri ama bitti.
Şansına küssün, kaçırmış seni. Etçi kız. Sude ile iyi arkadaşlarmış. Sanırım ona morali bozuluyor.
E, Sude ile İkgül arkadaşlar mıydı?
Evet. Hem de Meyra'nın bütün itirazlarına rağmen.
Sen tanıyor muydun İkgül'ü?
Hı hı. Çok değil.
He. Peki sence o mu yaptı?
Elinde o aletle falan yakalanınca insan yapmamıştır diyemiyor. Ama o evde hep bir şeyler olurdu zaten. İki yıldan önceki kız da olayla ayrılmıştı. Ya düşün, ben bile duydum.
Ne olmuştu ki?
O kadarını bilmiyorum. Nereden? Hı? Sen de amma meraklı çıktın ha. Hadi. Daha yapacak bir sürü işimiz var. Hadi.
Benimle falan konuşursan da sakın renk verme ha. Tamam mı?
Yok ya, ne konuşacağım ben bunlarla.
Hadi.
İyi tamam, hadi sen git.
Tamam hadi. Çekişmeli geç.